Türk hükümeti çok geçmeden diplomatik bir hamle yaparak Suriye ile yapılan anlaşmanın bir benzerinin Sancak'la da yapılması için Fransa'ya nota vermişti. Fransız temsilcisiyle yaptığı bir konuşmasında "Bir gün geri alacağız" diyerek Hatay konusundaki kararlılığını ifade eden Atatürk, Fransa'nın notaya kayıtsız kalması üzerine konuyu meclis gündemine taşıyacaktı. bin dokuz yüz otuz üç yılında İstanbul'da Antakya, İskenderun ve Havalisi Türkleri Yardım Birliği kuruluyor, Cumhuriyet'in onuncu yılı Sancak Türkleri tarafından da bayram olarak kutlanıyordu.
Biz bayramlara, milli bayramlara iştirak ederdik talebeyken. Hatta bir defasında Cumhuriyet Bayramı'na iştirak ettik. Hem erkek lisesi hem kız ortaokulu kapatıldı Fransızlar tarafından. Ve o bu teşkilatı, bunu yapan gençleri Fransızlar okuldan tard etmek istediler. Ama yapamadılar.
Sancak meselesinin sebep olduğu gerginlik, sorunun Milletler Cemiyeti'ne taşınmasına sebep olmuş, Milletler Cemiyeti'nden çözüm için bir rapor hazırlanması kararı çıkmıştı. Türk halkının tepkisi ve Antakya'nın durumuyla ilgili rapor hazırlıkları sürerken Atatürk, Antakya ve İskenderun havalisine Hatay adını vermiş ve Hatay bayrağını bizzat tasarlamıştı. bin dokuz yüz otuz yedi yılı Ocak ayı başında Hatay halkının beklentilerini tespit için gelen Milletler Cemiyeti gözlemcileri, altmış bin Türk'ün bağımsızlık beklentisiyle yaptığı yürüyüş ve mitinge şahit olmuştu.
Bu heyet gitsin, orada çoğunluk bakalım Türkler midir değil midir onu tespit etsin. İki şey, birisi oy kullanmada okuyup yazma öğrenilecek. İkincisi bu hangi toplum daha kalabalık onu tespit edecekler. Biz o zaman lise öğrencisi çocuklar köylere dağıldık. Ve köylülere okuma yazma öğretmeye çalıştık.
Milletler Cemiyeti'nce yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuz yedi'de İskenderun sancağına iç işlerinde bağımsız olan ve kendine ait bir anayasayla yönetilen özerk bir statü veriliyordu.
İskenderun sancağının ana vatana ilhak sürecini hızlandıracak seçimlerden önce Fransız memurları ve Milletler Cemiyeti Seçim Komisyonu üyelerinin usulsüzlük yapması Türk-Fransız ilişkilerini gerecekti.
Bir halk oylaması yapılacak. Bu halk oylaması siz nereye istiyorsunuz değil, bunun altını çiziyorum. Kim ve hangi cemaatten kaç kişi var? Yüzde kaç nüfusa göre o cemaate göre milletvekili sayısı seçilecek.
Bölgedeki Türkler Fransa aleyhine gösteri yapmak isterken çatışmalar yaşanmış, Fransızların azınlıkları Türkler aleyhine kışkırtması gerginliği daha da yükseltmişti.
Fransızlar gelince topluma el attılar. Gelir gelmez mezhepçiliği ortaya koydular. Şu mezhep, bu mezhep, bu Hristiyan, bu Ermeni, bu Yahudi, bu Alevi, bu Sünni, bu bilmem ne filan böyle karıştırmaya başladılar.
O dönemde Fransa'nın devamlı burayı karıştırma istekleri var. Arapları Türklere karşı, Alevileri Sünnilere karşı, Hristiyanları Müslümanları, her yeri karıştırıp bir kaotik ortamdan burayı bırakmamak istiyor.
Gelişmeler üzerine Atatürk, Hatay meselesine bir kere daha şahsen müdahale ediyor, yanına Mareşal üniformasını da alarak Adana ve Mersin'e bir seyahat gerçekleştiriyordu. Bu geziyle hem o sıralarda hakkında çıkarılan hasta olduğu söylentilerini boşa çıkarmak, hem de Hatay seçimleri öncesinde usulsüzlükler yapan Fransızlara gözdağı vermek istemişti.
Yani buradaki amaç şu. Benim burada bu kadar gücüm var. Fransa benim sabrım taşıyor. Gerekirse ben bu askeri güçle de girer Hatay'ı alırım e, mesajı var.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılı Mayıs'ında gerçekleşen bu seyahat sırasında otuz bin Türk askeri Hatay sınırına kaydırılmış, Türkiye'nin Hatay konusundaki kararlılığı askeri olarak da ortaya konulmuştu. Üç ay boyunca yatak istirahatı yapması gerektiği konusunda uyarılmış olan Atatürk, benim şahsi davamdır dediği Hatay için düzenlenen geçit törenlerinde rahatsızlığına rağmen saatlerce ayakta kalmıştı. Fransa, yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi'de kabul edilen İskenderun Sancağı statüsü ve anayasasıyla Türklerin Hatay'daki üstünlüğünü tanıdığını ilan ediyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılı Haziran'ında uluslararası siyasi gerginliğin artması üzerine Fransa, Hatay konusunda geri adım atıyor, Abdurrahman Melek Hatay valisi oluyordu. Abdurrahman Melek, Antakya Kaymakamlığına Süreyya Halefi, Belediye Başkanlığına ise Vedi Münir Karabayır'ı atamıştı.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Temmuz ayına gelindiğinde Türk-Fransız askeri anlaşması gereği Türk askeri birlikleri üzerinde Hatay kurtuldu, yaşa, var ol Atatürk yazan büyük bir takın altından geçerek Hatay'a girmiş, Türk birliklerinin şehre girişi Hataylılarca büyük coşku ve sevinçle karşılanmıştı.